Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Hamd, alemlerin, her mahlukatın, görülen ve görülmeyen her şeyin maliki olan Allahu Teala'yadır. O ki zamandan ve mekandan münezzeh olarak vardır. O ki hiçbir şeye benzemez ve hiçbir şeye muhtaç değildir. Salatu selam ise kainatın efendisi, gönüllerimizin sultanı, sevgimizin gönül tacı, canlarımızın ve varlığımızın uğrunda feda edileceği Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, eline, ashabına, alimlerine, evliyalarına ve tabi olan her Müslümana olsun. Ne mutlu bizlere ki kurtuluşun yolunu arayanlardan değiliz. Çünkü bulanlardanız. Çünkü gün gibi, güneş gibi, nefes almak gibi gerçek olan Peygamber Efendimiz Muhammed'e amadeyiz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onu sevmek kurtuluştur. Çünkü o hakikatlerin önderidir. O önderi onu gören Mus'ab bin Umeyr de sevmiştir. Görmeden, iştiyakından harap olan, sevgisinden ötürü yolları tüketip onu görmeden ana ocağına geri dönen ve sevgilinin tenine değen, kokusunun sindiği, dertlere derman teberrüklenen Hırkayı Şerife, sevgilinin vefatından sonra nail olan Yemen illerindeki Uveysel Karani de sevmiştir. Öyle bir sevgi ki sevginin anlamını öğrenmeye çalışanlara karşı dilsiz, izahatsiz, tarifsiz, deruni bir kalple sevmiştir. Ey Resulullah'ı sevenler, kalpleri Resulullah'a meyledenler, o büyük, o yüce, o peygamberlerin sonuncusu ve seyyidi Muhammed Mustafa'ya tabi olan onun ümmeti, Öyle bir kimsenin eseri var ki bu salonda, onun ayak izlerinin tozlarını gözlerimize sürme ederiz. Onun sevgisi bizleri birleştirir. Kastettiğim mübarek eser Allah Resulü'nün mübarek saçı şerifidir. Artık sevinme vakti gelmiştir. Ayağa kalkalım. Büyük bir aşk, büyük bir muhabbet, büyük bir sevgiyle Resulullah'ın saçı şerifini ayakta coşkuyla karşılayalım. Salatu selam getirerek o peygamberin saçı şerifini coşkuyla karşılayalım.
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله رب العالمين.
Yaklaştır, yaklaştır bize. O mübarek eseri yaklaştır. Kalbimiz artık buna dayanır mı? Bu öyle bir mübarek saçı şerif ki kalbi yerinden sarsar. Ey efendim! Ey Allah'ın Resulü! Doğru olan hiçbir kalp yoktur ki seni sevmiş olmasın ve seni görmeye hasret duymuş olmasın. Ey peygamberlerin sonuncusu! Bu senin kutlu doğumunu kutlama merasimidir. Dünyaya ışık tutmaya devam eden senin nurlarındır. Ve hidayet, hak ve nur yoludur. O halde seni nasıl unutabiliriz? Ey Allah'ın Resulü! Öyle bir aşk ki sevgisi kalbi derinlerden Bu öyle bir eser ki hayran kalır gözler ona bakarken. Ona olan muhabbetimiz öyle derin ki sevgisi gözleri ağlatır. Kalbim, sen buna dayan. Ey efendim, ya Resulallah, senin nurundan dolunay örtünmüştür. Güneş senin güzelliğinin nuruyla aydınlanmıştır. Et parçası dile gelip sana zehiri olduğunu söylemişti. Yaklaştır, yaklaştır. Ey gözüm, ey gözlerimiz, sen buna bak. Yaklaştır. Bakın, saçı şerife bakın. Göremezsiniz o mübarek insanın saçı şerifi gibisini. Bu nasıl acayip bir sevgidir. Bu öyle bir saçtır ki her suya batırıldığında suyundan içen insanlar şifayı bulur. Ona hürmeten Allah'tan af dileyelim. Af dileyenin affı kabul edilir. Seçilmişlerin efendisi Muhammed Mustafa'ya salatu selam getirin. O Arap olan ve olmayanların seyyididir. Ey Mustafa sevgilileri, müjdeler olsun sizlere. Çünkü bizler artık Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem saçı şerifini göreceğiz. Salatu selam olsun sana ey Ahmet. Salatu selam olsun sana ey Muhammed. Salatu selam olsun sana ey Haşir. Salatu selam olsun sana ey Akif. Salatu selam olsun sana ya Resulallah, ya Habiballah. Sallu ala Resulina Muhammed. O yüce insana salatu selam getirelim. Onun hayatı da mematı da bizim için hayırlıydı. Değerli misafirler, tekrar sizlere hoş geldiniz diyoruz.